Destur var mıdır beyim?
Gel hele Abdurrahman.
Artuk Bey geldi beyim.
Gelsin.
Hayırdır Artuk Bey'im?
Değerli Artuk Bey.
Aksakallılardan bir ulak geldi beyim. Bu mektubu getirdi.
Ne yazar Ertuğrul Bey?
Şehzade Kılıç Arslan'la anasını katledecekler. Başlarında da Atabey'i Altunaba varmış.
Yarın ordumla sefere çıkacağımı bilirsin Ertuğrul. İhanetin sarayımda kol gezdiğinin en yakın şahidi de sensin. Öldükten sonra devletimin ikbalini düşünmek mecburiyetindeyim. Bu yüzden tahtımı bırakmak istediğim şehzademi vasiyetime yazdım. Vasiyetimde Melike Hatun'dan olan oğlum Şehzade Kılıç Arslan'ın yerime sultan olmasını emir buyurdum.
Şehzade Kılıç Arslan'ı vasi göstermeniz, Eyyubilerle olan ilişkilerimizi güçlendireceği gibi, Moğollara karşı Müslüman alemiyle daha kuvvetli bir ittifak kurmamızı da temin edecektir.
Vasiyetimi sana söylemekteki maksadım, ola ki oğullarım arasında bir taht mücadelesi çıkarsa safını belli etmeni istememdir.
Safım daima bellidir sultanım. Bunu dilimle değil, yüreğimle söylediğimi bilmenizi isterim.
O gün geldiğinde sonu nereye varırsa varsın, Uç Beyliğin altındaki Türk obalarıyla cenk edip Şehzade Kılıç Arslan'ın yanında olmanı isterim.
Allah bizi böyle bir taht mücadelesinden, bundan istifade edecek düşmanlarımızın kadrinden korusun sultanım.
Amin.
Şehzade Kılıç Arslan'la anasını katledecekler. Buna müsaade edemem.
Ankara Kalesi'ne varıp onları çıkaramayız beyim.
Ankara Kalesi'ne varmadan onları yakalayacağız Artuk Bey.
Tabii eğer onları kaleye varmadan katletmezlerse.
Ne edeceksin beyim?
Tez Alplere söyle hazırlansınlar. Turgut'la Bamsı da benimle gelecek.
Ertuğrul Bey'im, Günalp Bey'in köpeğe neden bu kadar sadık olduğunu öğrendim. Haklı çıktın. Niyeti halistir. Babası Kaledar Tayı Bey'miş.
Mekanı cennet olsun. Babamla cenk ettiklerini hatırlarım. Yiğit ve devletine sadık bir adamdı.
Beyim, Sultan Alaaddin'e sadakati yüzünden hatunuyla birlikte katledilmiş. Köpek de bunu almış ve büyütmüş. Bu yüzden ona bu kadar sadıktır. Belli ki köpeğin kirli yüzünü de bilmez.
Ya öğrenecek Artuk Bey ya da bu uğurda kellesini verecek. Sen gereğini yapasın.
Buyruk senindir beyim.